Çiğdem Çelik podyumda. Hoş geldin.
Hoş buldum.
Nereye gidiyorsun?
Durduramadım kendimi size dur.
<laughs> Nereye gidiyorsun?
Yapıştı pantolonum. Ben e, Hayvanları Koruma Derneği'm to- e, toplantımız var. E, barınak kurmak istiyoruz.
Hı.
E, bayanlar toplandık. Onlar için bir şeyler yapmak istiyoruz. Para toplamak istiyoruz. Yeni bir barınak açmak istiyoruz.
Harikasınız. Gel bakalım. Gülşah.
E, pantolonun rengine bayıldım. En sevdiğim renkler zaten. Yani ekrula kemerinin geçişini de çok beğendim. E, paçasının ayakkabının görünmesi, hani benim tarzım bir ayakkabı olmadığı için daha alçak topuklu olsaydı daha iyi olabilirdi.
Benim tarzım gene hiç değil. Ben platformdan nefret eden bir insanım.
Ama görünüyor. Keşke biraz daha az giyinebilirdin ama hani ben senin eskiden izlediklerime göre çok güzel. Yani bu pantolonun dünkü eteğinin rengi falan da güzel. E, bluzunun buradaki taşlar aslında pantolon biraz retro rengi ve modeli. Ama sen de kötü durmamış. Yine fresh, şık.
Ben biraz Alaturkayım ya.
Yani, yani daha klasik ama kötü durmamış.
<laughs> Oradan vur.
Çantanın renk geçişi güzel ama modeli yanlış. Daha süet bir çanta isterdim. Teşekkür ederim.
Nurcan.
Ee, çok şık olmuşsun. Pantolon paçasının kısa olduğunu sen de farkındasın.
Biliyorum.
Ee, gündüz toplantısı bu, değil mi?
Gündüz.
Ya, o kadar yüksek e, topuk bence yük, yani gündüz bir toplantı için biraz fazla abartılı, biliyorum pantolonu kaldırmak için ama e, yine de abartılı. Taşların da gündüz vakti için biraz fazla. Ya kombinin güzel, sevdim ama e, hani gündüz vakti için belki uygun değil ya da toplantı için belki uygun değil.
Ee, çantanda biraz daha koyu bir mor olsaymış keşke.
Nihal.
Ee, ben aslında beğendim ama hep böyle klasik klasik geliyorsun. Üçüncü gün hep klasik, hiç spor bir kombin yapmadın.
Ben çok spor giyinmiyorum Nihal. Denemelerde komik olmak var bir de. Dene, yani komik olmak istemiyorum. Ee, tarzım ola- olarak elenirsem de öyle eleneyim.
Olabilir de mesela hep dar, vücudunu belli eden şeyler giyiyorsun.
Bana bol pantolonlar bastığını söylemişti. Yani kötü durduğunu söylemişlerdi. Giyemiyorum yani, hiç tarzım değil.
Bilmiyorum, sanki böyle hep aynı Çiğdem geliyormuş gibi geliyor daha üçüncü günden.
E, aynı Çiğdem. Çiğdem hep aynı, hiç değişmiyor işte.
Ama onun dışında beğendim yani. Güzel görünüyorsun.
Tuğçe.
Ee, Ben de renk uyumlarını çok beğendim. Zaten böyle bol paça paltona da üstüne giydiğin gerçekten güzel ama gerçekten o ayakkabıları giymemelisin. Biraz da yamulmuşlar gibi gö- gözüküyor. Ee, paçaları bence de biraz daha uzun olmalıydı biliyorsun.
Bir tık daha uzun olması lazım, evet.
Ee, yani alt tarafın renginin inanılmaz uyumlu. Çantan da güzel. Keşke dudağına bir renk katsaydın çünkü kafadan yukarısı renksiz duruyor. Ama genel olarak ben beğendim.
Ayşegül.
Ee, boynunda o taş varsa eline o çantayı almaya hakkın yok bence. Ayrıca dediğim gibi insanların yürüyüşünü eleştiriyorsak sen de çelik korse yutmuş gibi burada çok iddialı bir şekilde yürüyemezsin.
Niye yürüyemesin canım?
Pantolonun paçası da e, ben neden yürüyüşümle dalga geçiliyorum o zaman?
Niye yürüyemesin? <laughs> E tamam, onu öyle sor.
O da çelik korse yutmuş gibi yürüyor.
Yani ben ne dersem aynısının tersini mi söyleyeceksin?
Yo, sen de iddialı bir yürüyüş sergiliyorsun da.
Senin öyle bir tarzın var yani, biri sana kötü bir şey söyleyince sen mutlaka ben ona kötü bir şey söylemeliyim diye karşılıyorsun o insanı.
Senin de öyle bir tarzın var demek ki. O Maria, yanlış anlama. Bana kim nasıl geliyorsa ben de ona öyle geliyorum.
Ben de öyleyim, anlayamıyor musun beni de?
Evet anlıyorum ama sen ileri derece negatif olduğun yok hiç senin seninle aynı olamam.
E o zaman aynıyız demek ki, en büyük anlayışı senin göstermen gerekir.
Allah korusun. Ee, sana baktığım zaman şu an bir tarz göremiyorum. Evet, sana, ben istersen yoruma devam edeyim. Sana baktığım zaman bir tarz göremiyorum. Boynuna o taşlı şey giyen insanın eline o çantayı alması zaten tarz olmadığının ispatı bana göre.
Giyinmeyi bilmiyorum ya, o yüzden.
Evet, bence de bilmiyorsun.
Hazır mısın Çiğdem?
Hazırım.
Geçebilirsin. Çiğdem Çelik, pantolon altmış dokuz T L, bluz altmış T L, ayakkabı yüz yirmi T L, çanta iki yüz elli T L, takı on beş T L.
Gayet ekonomik tercihler yapmışsın.
Ben ekonomik giyineceğim, evet evet.
Evet, çantan da birazcık bir, çıt, bir çıt pahalı ama yine de normal o çantaya.
Bu çantalar böyle yani çok deri olsa daha pahalı satıyorlar bunları. <laughs> Orijinalini biliyorsunuz zaten.
Ben bluzunun boynundaki o şeyi beğenmedim.
Hı hı.
O bluzunun kendisinde mi var?
Evet evet. Hı hı. O yüzden sökülecek gibi mi acaba bilemedim.
Keşke sökseymişsin onu. Yani onun dışında zarif görünüyorsun. Bakayım ayakkabılarına. Pantolonun tabii bir çıt daha yere değmesi gerekiyor. Güzel, ayakkabıların da güzel.
E, çan, o yeşille moru meç etmişsin. Belindeki o kahverengi kemer. Çok şık. Dediğim gibi o taş, taş mı zincir mi neyse o onun dışında iyi görünüyorsun.
Ekle.
Ama sende de bir numara yok. Bende altı numara var ama sende hiç numara yok.
Bu sene en moda olan bir yeşil bu.
Teşekkür. Limon küpü galiba.
Hatta bunun iki tık, bir tık daha koyusu. Yeşil senin rengin. Yalnız bir şey söylemek istiyorum. Bugün üçüncü gün. Ben çok kötüyüm. Ve sinirlerim çok bozuldu. Yani yemin ediyorum şu on altı on beş kızın enerjisi üstüme geliyor. Kötü olarak geliyor. Ve biraz önce buradan kalkıp kaçmayı düşündüm. Yemin ederim bakın. Çok yükseksiniz, çok. Çok yani çok. Dayanamıyorum. Ayşegül dayanamıyorum. Çiğdem dayanamıyorum. Nihal dayanamıyorum. Dayanamıyorum. Fiyatların iyi demiştim.
Çok uygun, evet.
Pantolonu biraz daha aşağıya indir. Evet ben de ben de detaylara çok takıntılıyımdır.
Bir de çok terledim, yapışıyor aslında.
Aynen öyle o boynundaki.
Bir de ayakkabım süet yapışıyor. Sanırım yanlış.
Beni ilgilendirmez. Süet müyet giymeseydiniz.
Haklısınız. Ay.
Leyla'cığım oldu mu? Çiğdem. Kombin güzel. Arkadaşı dediği gibi taş hariç ben de çok beğendim. Yakıştı.
Hı hı.
Vücudunu çok güzel gösterdi. Pantolon hem de düzgün hem de o güzel vücudundan daha ortaya çıkardı. Renkler uyumu muhteşem.
Hı hı.
Ee, benim en fark yani şeyin e, sevmediğim olan şu anda senin saç.
Heh.
O saçlarını böyle kulağının üstünde koyuyorsun ve burada bir, bir deforme falan oluyor. Kulağın arkada kulağın o saçların.
Saçımı arkada mı kullanayım?
Evet, o güzel yüzünü ortaya çıkart ya da geri koy.
Nur Hanım,
O, o ortaya saçların şu anda hem de boyunda şey de var, e, yüksek uzun, hem de o saç üstünde fazla geliyor sana.
Nur Hanım kulaklarımı görmek istemediğini söylemişti bir sezonda. Bir de bunlar bizim kulaklarımızı çok açıyor bu kulaklıklar ondan.
Bak koy arkasında kendine izlerken anlarsın.
Ben koyarım, bir şey yok ama Nur Hanım görmek istemiyorum demişti.
Çok daha iyi oluyor yani, çok daha fresh görünüyor.
Hı hı.
Ben dayanamıyorum artık.
Ben sana bu kombin, evet, saç beğenmedim ve o taşlardan dolayı ama mükemmel fiyatlarını seçtin.
Teşekkür, teşekkür ederim. Hı hı.
Parçalarını da altı veriyorum.
Teşekkür ederim. Teşekkürler.
Teşekkürler jürilerimize. Çiğdemciğim seni yerine alalım. Nazlı Kayaaslan podyumda. Hoş geldin Nazlı.
Hoş bulduk.
Ne, nereye?
Çarşı, pazar, alışveriş buraya program için.
Çarşı, pazar, alışveriş. Yazlık bir yerde misin? İstanbul mu?
İstanbul, Bakırköy olur, Yeşilköy pazarına belki oradan, belki işte Eminönü takı falan işte öyle hazırlık alışverişi.
İstanbul'dasın. Peki gel bakalım. Nihal.
Ayakkabılarını hiç beğenmedim.
Bir önceden bir yokla, yoklama yapalım.
<laughs> Boşal bana karşı.
Evet, bilmiyorum ya.
Ayakkabılarını beğenmedin.
Ucuz şeyler üstünde iyi durmuyor bence. Ya da ben seni çok <laughs> ya da ben sana çok alıştım burada. Ee, çok böyle nasıl diyeyim, ultra iyi ayakkabılarla falan görmeye.
Ama bazen yani ara sıra günlük kombinler de yapmak gerekiyor. Her zaman böyle bir yerlere gidiyoruz şöyle böyle. Dışarıda nasılsak ya da ne bileyim nereye gidiyorsak öyle de olmak gerekiyor. Önemli olan zaten tarzımızı yansıtmak. Dışarıda nasıl giyiniyorsak burada da onu yapmak.
Doğru da ne bileyim bir gözlük falan taksaydın yine sen. Sen buraya hep ne bileyim kürklü şapkalar, eee, böyle bin liralık, iki bin liralık ayakkabılar, böyle hep bir çantan falan senin bir şeyin bir yıldız olurdu.
Tamam da her gün topuklu giyin.
Ya okey ama düz ayakkabılarda da böyle bir şey yapabilirdim. Bunu ben çok sıradan buldum. Bunu bırak ben giyeyim, Maria giysin falan oldum yani.
Hı hı.
Onun dışında beğendim.
Teşekkür ederim. <clears throat>
Güzel.
Üzerindeki güzel bir parça. Ee, beyaz şort, e, ya şort sana yakışıyor zaten. Fiziğin güzel ama hani bana çok böyle e, kolaya kaçmışsın gibi geldi ki ihtiyacın da yok ama Ee, bir
Ama ara sıra biraz böyle normale dönmek lazım.
Hayır bak onda hiçbir sıkıntı yok. Ben mesela ayakkabılarında e, o topukludan çıkmış olman da aslında hoşuma gitti. Çünkü seni hiç görmedim ben. Hani hep güzel ayakkabılarla gördüm.
Hı hı.
Bu şekilde bir şey yapmış olman da hoşuma gitti. Ama beyaz şort bence birazcık kolaya kaçmış gibi. Ne bileyim belki bir cin pantolon görseydim Nazlı nasıl bir cin pantolon giyiyor acaba diye merak ediyorum ben. Bir cin pantolon ve üstüne gömlek, altına bu evet. Bir de alışveriş yapacağın için çantanı küçük buldum. Hani telefonun biz böyle makyaj falan.
Evet, zaten alışveriş yaparken poşetler olacağı için en kullanışlı çantalar bunlardır. Böyle asarsın, taşırsın.
Alışverişe giderken küçük mü takıyorsun normalde, büyük mü?
Küçük.
Tamam o zaman bir şey diyemeyeceğim ama yine de çok seve, sevemedim ama bir cin pantolon görmek isterdim şort yerine.
Anladım, teşekkürler.
Rica ederim.
Özden.
Ben sandaletlerini çok beğendim. Aslında böyle kot bir gömlekle ya da e, kot elbiseyle falan kombines, kombinlesen daha güzel olurdu. O çantanda minik minik pencereler var. Burada da böyle çiçekler var. O birazcık karışık durmuş ama baktığında çok kötü durmuyorsun. Daha kötü görünen arkadaşlarımız var. Bu kadar.
Teşekkür ederim.
Hazır mısın Nazlıcığım?
Hazırım.
Geçebilirsin. Bol şans.
Teşekkürler.
Nazlı Kayaaslan, şort otuz T L, bluz yetmiş beş T L, ayakkabı üç yüz yetmiş T L.
Hoş geldin Nazlı.
Hoş bulduk. İyi misiniz Nur Hanım? İyi misiniz?
İyiyim, iyiyim. Biraz ger gerildim yani, bilmiyorum. Ee, üstündeki bluz çok güzel aslında. Rengi çok beğendim o şortla. Ee, bugün pek önem vermemişsin.
Bugün biraz sıradan günlük yapmak istedim.
Ee, sıradan olmak e, istedin. Ee, ama Özden'in de dediği gibi bir bazılarından da çok iyisin bana göre.
Çok teşekkürler.
Ee, ama böyle istemiyorum seni. Alıştırdın ya bizi.
<laughs> Biliyorum.
Ee, neredesin Nazlı? üç yüz yetmiş beş lira ayakkabın.
Evet, şort otuz.
Ee, efendim?
Şort otuz, bu da yetmiş.
otuz yetmiş. E, süper yani. Ee, yüz lira
Evet.
şeyi. Ay ne oldu bana bir, hakikaten bir şey oldu. Kafa gitti.
Soda filan versinler, soda iç.
Soda. Yazamıyorum bile. Altı.
Teşekkür ederim.
Nazlı, inanamadım ben seni.
Böyle geldiğime.
Evet, böyle geldiğini ve özellikle şu anda pazara gidiyorsun.
Pazara belki işte hani alışverişe çıkıyorum.
Eğer pazarsa böyle bir şifonlu transparan gömlek giymelisin.
Hı hı.
Ee, o gömlek gayet şık bir şey. O çok güzel bir e, İspanyol paça pantolonuyla ya da neyse sigara utu pantolonu ya da başka şeyde çok zarif ve e, klas görüntü verebilir.
Hı hı. Evet. Hı hı.
Ama bu şortun de beraber kombin olmadı.
Olmadı.
Özellikle o ayakkabıyla hiç de de olmadı. Çünkü ah penili bir tişört giyseydin yani ya da neyse penili gömlek giyseydin okey olabilir. Ama uyumsuzluğu görüyorum. Özellikle yerine göre uygun göremiyorum. Ve ben bu sana vereceğim, bu notu vereceğim hiç hiç düşünemedim. Ama bugün veriyorum.
Olsun, nazar olsun bu da. Teşekkür ederim.
Beş veriyorum.
Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Ne yaptın Nazlı'ya? Nerede saklıyorsun Nazlı'yı?
Ya böyle, bugün öyle olsun istedim. Çünkü her gün her gün zaten hata yaptım geçen sezon. Hep böyle hızlı bir giriş. Bugün de böyle rahat olayım dedim.
Evet, yani sen bizi alıştırdığın için çok stil olmaya.
Evet.
Şimdi bu da tabii ki kötü değil.
Bu da sıradan geliyor.
Kötü değil. Hiç kötü kötü diyemeyiz ama sana göre fazla hafif.
Evet.
Ayakkabılarını hiç beğenmedim. Sevmiyorum o ayakkabıları ben.
Tamam.
Üstün, bluzun ve şortun çok hesaplı, çok güzel. O ayakkabıya o parayı vermezdim ben olsaydım.
Peki, çok teşekkürler.
Teşekkür ediyoruz. Nazlı da yerine geçiyor.